Abicim birazdan şu yayın yapmak zorundayım.
Al uşağım dur.
Arkadaşlar şu an sete doğru yol alıyoruz. Kimlerle? Babacan var. Fırat var. Fırat tanıyorsunuz. Fırat bizim. Ee, Ops. Fırat bizim. Neyimizdin Fırat ya? Sosyal medya uzmanımız. Aynen, adminimiz, her şeyimiz. Dolayısıyla şu an yavaş yavaş çekeceğiz. Hepinize fotoğraf çekeceğim. Sözüm olsun sonra. Sizler neler yapıyorsunuz? Yeşil Deniz setinden şimdilik bu kadar değil. Devam ediyoruz. Bakalım set ortamımız nasılmış. Ha bu arada benim doğum günüm. Doğum günümü kutlayan arkadaşlar tek tek teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Sizleri çok seviyorum. B S Ş F C'ye özellikle teşekkür ediyorum. Hepinizi çok seviyorum. Muah, şu an neredeyiz? Şu an tabii ki şu an Şive Hanım burada helva yapmış, bize getirmiş. Burada Burak Alkaş kardeşimiz ve Ali Barkın kardeşimiz var. Onlar bizim canlarımız, ciğerlerimiz.
Zamanla yarışıyor.
Hemen zamanla yarışıyormuşuz. Dolayısıyla mikrofon takacaklar bana. Birazdan sahneye gireceğim. Böyle uzun uzun konuşuyorum. Erkan abimiz <laughs> canlı yayın abi.
Altı ay yatarım. Kablo yani.
Ha tamam. <laughs> Yok estağfurullah. Erkan abi de bizim ışık şefimiz. Böyle bir şey işte.
Hediye gönderin, hediye. Hediye gönderin.
Tövbe estağfurullah. Böyle herkes gördüğünüz gibi deli gibi çalışıyor. Bu ne periskop mu diyen bizim e, <laughs> rejimiz. <laughs> Böyle. Sayın Murat Uras.
Teşekkürler. Ölmüşlerin ruhuna değil.
Danışmadan bekleniyorsunuz.
Okuruz biz.
Murat Uras bizim yardımcı yönetmenimiz. Aynı zamanda çok iyi de bir yönetmendir. Onu çok seviyoruz. Şu anlık setten bu kadar. Sizi öpüyoruz. Beyler öpücük alayım.
Konuşuyor bu.
Vay.
Bay bay.
Periskop böyle bir şey.